Merhaba akşam sizlerle <clears throat> takip etmeyin. Karantinada internetsiz oyunları, internetsiz indirmenizi düşündüğüm oyunları tavsiye ediyorum. Subway Surf. Subway Surf bir koşu oyunudur ve çoğunuz bunu biliyorsunuzdur. Ve yeni güncel sürümleriyle bakın yani içerikleri falan daha güzel. Grafik anlamında da çok güzel. Temple Run. Temple Run herkes bilmese de bilenler vardır. Eski bir oyundur. Temple Run internetsiz bir oyun olduğu için çok sevilir. Ve bu aralar indirmenizi tavsiye pek etmem. Hill Climb Racing. Bunun ikincisi var arkadaşlar. İkincisi internette olduğu için onu tavsiye etmiyorum. Hill Climb Racing bu araba oyunudur. Yani eski bir oyun olmasına rağmen herkes tarafından sevilen bir oyundur. The Driving. Okunuşunu pek hatırlamıyorum. Bu oyun bayağı eski bir oyundur. Oyunda araba değiştirmeyi falan filan var. İşte arkadaşlar bu oyunda tavsiye ediyorum. Çok güzel drift falan dağıtabiliyorsunuz. Evet. Başka şuradan bakalım hemen. Ben sizin için internet oyunu yazdım. Red Ball 4. Red Ball 4 arkadaşlar pek eski değildir. Ama yine de çok güzel bir oyun olduğu söylenir. Ve zihin geliştirici bir zeka oyunudur. Slither.io. Bu internetsiz değil arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Dermişim. Mi. Evet. Temple Run ve Temple Run'ın ikisini ve 101 okey internetsiz. Bunda arkadaşlar tek başınıza okey gibi bir şey yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar bilardo şu oyun. Bunu ben de oynuyorum. Poking Bilardo. En sevdiğim oyunlardan biri. Poking Bilardo çevrim dışı bir oyun ve internetsizdir. İnternetlidir. İnternetsiz galiba, bilmiyorum, tam bilmiyorum. Çok güzel bir oyundur. Evet, yine Play Store'a dönelim. Okey türleri var burada. Ben en çok şunu severim. Bir yani çanak okey.
Ve hemen size bir oyun daha göstereyim. İsmi Traffic Racer. Traffic Racer diye yazılır. Bakın böyle bir oyun. Soner Karak ve bir Türk oyunu. Bakın şurada grafikleri gerçek arkadaşlar. Oyun modlar falan. Yani Traffic Rider var. Şu oyunu da çok tavsiye ediyorum. Bakın işte modları var. Tamam, çok güzel bir oyun. Evet. Motor Rider Go. Bunu pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Güzel bir oyun değil. Evet. Ve son tavsiye ettiğim oyun da Real Car Parking 2. Bu arkadaşlar grafik açısından çok güzel bir oyundur. Böyle arabalar modifiye falan edebiliyorsunuz. Car Parking vardı bir de. Car Parking Multiplayer. Bu oyun bir araba oyunudur. Ama ben de sadece oluyor galiba bu. Ben arkadaşlar oyunu indiriyorum, tamam mı? Ve grafikleri gerçekten gerçek grafikler. Oyunu indiriyorum arkadaşlar. İşte giremiyorum oyuna. Giremediğim için oyunu yapamıyorum. Ama grafikleri birazcık parlatılmış. Normalde bu kadar iyi değil. Bakın şuradaki gibi. Şu Mercedes arabadaki gibi. Burada biraz daha parlatılmış. Tofaş falan da var oyunda. İstediğiniz modifiye yapabilirsiniz. Güzel bir oyun. Yorumlarında da çok iyi bir oyun olduğu söyleniyor ve videomuz bu kadar. Görüşürüz.